Biraz bırakmakta fayda var. Evet. Şimdi arkadaşlar bu atladığımızda bunu kaldırma kuvvetinden faydalanıyoruz. Tamam mı? İpinden ve ortasından tutuyoruz. Buradan. Atladığımda suya atlama, size göstermiş olduğumuz atlama tekniğini atlıyoruz. Ayağım önde, kollarım yanda. Suya batmak istemiyorum. Suya girdikten sonra bunu hafif geriye doğru atıyorum. Yukarı çıkınca. Sonra ne yapıyorum? Önce kulaç yüzüyorum. Daha sonra kurbağaya geçiyorum. Yolun yarısını kulaç. Biraz daha geriye gider misin? Topu biraz geriye çek. Sonra kurbağaya geçiyorum. Yaklaşık 3 metre kala duruyorum. Arkadaki şeyi çekiyorum. Kemeri. Ve kişiye atmıyorum. Ucundan tutup uzatıyorum. Yakala sarıl diyorum. Arkadaş kollarını onun üstüne atıyor. Ben kemeri arkasından sağ tarafından geldiğim için sağ tarafına dolanıyorum. Kemeri takıyorum. Kulak kemiklerinin olduğu yerden, kapı kemiklerinin çene kemiğinden tutup geriye doğru yatırıyorum. Ondan sonra çekerek ilk başta baygın olduğunu düşüneceğim. Baygın birisini taşımayı göstereceğim. Sonra diyelim ki tutunabilen birisini taşımayı senaryo gereği göstereceğim. Tutunuyor. Sonra buraya kadar getireceğim. Ondan sonra burada da kenara kollarını uzatma ve daha sonra çıkartmayı yapacağız. Tamam. İzleyin. Şu alanı bana kısaca ben yaklaşırken boşaltırsanız sevinirim. Tamam. Evet arkadaşım, ben can kurtarmadım, merak etme, kurtaracağım seni. Burada duruyoruz arkadaşlar. Atlıyoruz kesinlikle. Ama tutuyorum, uzatıyorum. Kollarını uzatmak için artık sağ taraftan yaklaşıyorsunuz. Kişiyi dikleştiriyorsunuz. Evet. Sonra çene kemiğinden tutup geriye doğru yatırıyoruz. Baygın birisi olduğunu düşünürsek bırakmıyoruz. Eğer baygınsa böyle. Baygın değil, tutunabiliyor. Artık hani kurtarıldı. Arada bunu kurtarıp bacak adına çekerek taşıyorum. Ama ben bunu her zaman kontrol ediyorsunuz. Evet, kenara tutup çekerek getiriyoruz. En yakın kolunu hemen yukarı yatıyorsunuz. Ve kemikten bakın, dirsekten, bilekten bakıyorsunuz değil mi? Bastırmıyorum. Sonra diğer elini Atıyorum. Üst üste koyabilirsiniz. Kesinlikle teması kesmeyin. Aşağı düşmemesi lazım. Sonra önce kafamdakini çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın. Ellerimi değiştirmiyorum. Önce bu. Sonra bunu çıkardıktan sonra ellerimi değiştiriyorum. Bunu aradan kolumu kurtarıyorum. Bununla uğraşmıyorum. Bakın bu aradaki kemer var ya, bunu çıkartmaya çalışmıyorum. Ben şimdi direkt yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Kol kemiklerinden tutuyorum. Yani bileklerin hemen yakın yerinden. Bileklerden değil. Sonra arkadaşlar 3 defa hafif suya batırıp ağzı girmeyecek. Suyu kaldırma gücünden faydalanıp çekeceğim. 1, 2, 3. Buraya kadar. Tamam. Kolları bastım. Burada isterseniz hemen bunu çözebilirsiniz. Tamam. Daha sonrasında arkadaşlar bacağının bir tanesinden tutup kolundan da iterek kişiyi kollarını öne alıyorum. Sonra dizimi yere koydum. İki dizini sonra kalçadan ve omuzdan tutup geriye doğru yatırıyorum. Kollar her zaman geride. Şimdi burada durumunu analiz ediyorum. Ağzının içinde bir şey var mı? Yoksa kafayı geriye çekiyorum. Sonra bak dinle hisset. Bakın nefes alma diyafram bölgesinden, göğüs hizasından diyaframa bakıyorum. Burada nefes alışverişi var. Baygın. Ambulans aradım. Acil 112. Bu şekilde başında bekliyoruz. Baygın ama ambulans beklerken bilinci yerinde değil. Seslendim. Arkadaşım iyi misin? Beni duyabiliyor musun? Bir tepki yok. Nefes alıp veriyor, kalbi atıyor. Ne yapacağım? Koma pozisyonuna çevireceğim. Kendime yakın olan ayağını arkadaşlar, kendime yakın olan ayağını kıvırıyorum. Burayı iyi izleyin. Dikkatlice siz de yapacaksınız. Daha sonra kendime yakın olan kolunu bu yana koyuyorum. Kalçasını dibine sıkıştırıyorum elimi. Sonra diğer kolunu alıyorum. Elinin tersini yüzüne bak bu şekilde koyuyorum. Parmaklarım bir şey olmasın diye bu şekilde. Dirseğinden tutuyorum, omzundan, kalçasından tutup dizlerimin üstüne doğru hafif kişiyi çeviriyorum. Yavaş yavaş çekiliyorum. Evet. Sonra kolunu dönünce baş parmağımı takıyorum arkadaşlar. Şu şekilde üçgen yapıyorum. Avuç içi kalçasında. Hemen buraya dönüyorum. Kafası geride. Bakın bu şekilde. Ağzını açıyorum. Dirsek yerde. Arkadaşlar üstteki bacağı düz. Alttaki bacağı kıvrık. Bu pozisyonun ismi koma pozisyonu. Midesi ağzından yukarıda. Kusarsa kişi yere kusar, nefes alıp vermeye devam edebilir. Niye pozisyona çevirdim? Çoğu hastalığın belirtisi ya da boğulmalardan sonraki kusmadır. Kusabilir, sırt üstü yatırıp bekletirseniz kusarsa kendi kusmuyla boğulur. Bu olmaması için arkadaşlar koma pozisyonu alıyoruz. Kimleri alıyoruz? Baygın olan kişileri, bayılmış, nefes almayan değil. Yaşıyor.
Nefes alıp veriyor, kalbi atıyor ama baygın, bilinci yerinde değil. Bu kişileri ambulans gelinceye kadar koma pozisyonuna çeviriyoruz. Tabii ki omurilik ya da boyun travması yani darbe almamış ise, değil mi? Darbe almışsa oynatmıyoruz. Yine başında o kişinin bekliyoruz. Tabii ki kalbi durmuş, solunumu durmuş o kişilere kalp masajı suni solunuma geçeceğiz. Onları zaten yarın öğreteceğim. Ama bunu anladınız, tamam.